on altıncı yüzyıl Osmanlı İmparatorluğu'nun ihtişamlı günlerinde Kanuni Sultan Süleyman Sarayı'nda zengin sofralar kurulurdu. Padişahın en sevdiği yemeklerden biri hünkâr beğendi olarak bilinir. Bu eşsiz yemeğin hazırlanışı oldukça özenlidir. Közde pişirilmiş patlıcanın incecik püre haline getirilip süt ve tereyağıyla buluşması ve ardından üzerinde nar gibi kızarmış kuzu etiyle sunulması tam anlamıyla bir saray klasiğidir. Bu lezzetin ardında dönemin saray mutfağının inceliği ve ustalığı yatar. Tatlıya gelince Kanuni Sultan Süleyman'ın favorisi helvayı Hakani, yani sultana layık helvadır. Bolca badem, bal ve saf tereyağı kullanılarak hazırlanan bu tatlı özel günlerde padişahın sofrasını taçlandırırdı. İri bakır kazanlarda ağır ağır karıştırılarak koyulaştırılır. Ardından ince dilimlenir ve baharatlarla süslenirdi. Saray mutfağının derin tarihinden günümüze ulaşan bu lezzetler, yüzyıllardır damaklarda unutulmaz bir iz bırakmaya devam ediyor.